Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınavın hazırlık sorularını sizler için çözeceğiz. Öncelikle soruları kendimiz çözmeye çalışalım. Daha sonra cevaplarımızı videodan kontrol edebiliriz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayınız. Evet, birinci bölüm ile başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümleler doğruysa başına D, yanlış ise başına Y harfi koyunuz demiş arkadaşlar. Doğru yanlış soruları. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre on altı yaşından küçük her insan çocuk sayılır. Arkadaşlar, Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre on altı yaşından küçük değil on sekiz yaşından küçük olacaktır. Bu ifade yanlıştır. Derslere zamanında girmek okuldaki sorumluluklarımızdan biridir. Evet, bu ifademiz doğrudur. Sorumluluklarımızdan birisi derslere zamanında girmektir. Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzalayan devletlerden biridir. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. İnsanların yemekleri ve kıyafetleri ülkelere göre değişiklik gösterebilir. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Türkmenistan Türkiye'nin komşularından biridir. Arkadaşlar, Türkmenistan Türkiye'nin komşularından birisi değildir. Bu ifade yanlıştır. Finlandiya Avrupa kıtasında yer alan bir ülkedir. Evet, Finlandiya Avrupa kıtasında yer alır. Bu ifade doğrudur. Kapıkule Kafkaslara açılan sınır kapımızdır. Arkadaşlar, Kapıkule sınır kapısı Türkiye ile Bulgaristan arasında bir sınır kapısıdır. Kafkaslara açılan sınır kapımız değildir. Bu ifade yanlıştır. Türkiye ile Ermenistan arasında sınır kapıları kapalı durumdadır. Evet, şu anda bu sınır kapıları kapalı durumdadır. Bu ifade doğrudur. Nahçıvan Azerbaycan'a bağlı özerk bir cumhuriyettir. Evet, bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. T S E belgesi bir malın kaliteli olduğunu gösterir. Evet, Türk Standartları Enstitüsü belgesi aldıysa bu e, malın kaliteli ve güvenilir olduğunu anlıyordu arkadaşlar. Bu ifademiz de doğrudur. Ürün alırken reklamlarda çok çıkıyor olmasına dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar, bu ifade yanlıştır. Reklamlarda çok çıkıyor olması bizim için öncelikli değildir ifademiz yanlıştır. Alışveriş yaparken bütçeye uygun olmasına dikkat etmeliyiz. Bu cümlemiz doğrudur. Yaşımız ilerledikçe görev ve sorumluluklarımız da azalır demiş arkadaşlar. Görev ve sorumluluklarımız azalır ifadesi yerine değişir diyeriz değil mi? Değişir.
Olması daha doğru olacaktır. Bu ifademiz yanlıştır. Kimono Yunanlara özgü geleneksel bir giysidir demiş arkadaşlar. Kimono Yunanlara özgü değil, Japonlara özgü bir geleneksel giysidir. Bu ifademiz yanlıştır. İhtiyaçlarımızı isteklerimizden daha önce karşılamalıyız. Evet, önceliğimiz arkadaşlar her zaman ihtiyaçlarımız olması gerekir. Bu ifademiz doğrudur. Evet arkadaşlar, boşluk e, doğru yanlış sorularını cevapladık. Şimdi boşluk doldurma sorularımız var. B seçeneğinde onlara bakalım. Aşağıda verilen cümlelerdeki boşluklara uygun olan sözcüğü yerleştiriniz demiş. Sözcüklerimiz özgürlük, İran, aile bütçesi, Japonya, nutuk, sorumluluk, gümrük listesi, Birleşmiş Milletler, egemenlik. Evet, birinci cümlemiz. Ülkemiz doğuda nokta nokta ile komşudur. Arkadaşlar doğudaki komşumuz neresidir? Doğudaki komşumuz İran'dır. Hemen burayı İran ile tamamlıyoruz. İkinci cümlemiz başkenti Tokyo olan nokta nokta Asya kıtasının doğusunda yer alır. Başkenti Tokyo olan ülke arkadaşlar Japonya'dır. O zaman buraya Japonya ile tamamlayalım. Üçüncü cümlemiz ülkeler dış ticaretini sınırlarındaki nokta nokta kapılarıyla yaparlar. Evet, hangi kapılarıyla yaparlar? Gümrük kapıları ile yaparlar. Gümrük ile cümlemizi tamamlayalım. Dördüncü sorumuz, cümlemiz sınırsız nokta nokta yoktur. Sınırsız özgürlük yoktur arkadaşlar. Evet, buraya da özgürlük ile tamamlıyoruz. Beşinci cümlemize bakacağız. Öğrencilerin katıldıkları gruplarda nokta nokta üstlenmeleri gerekir. Ne üstlenmeleri gerekir arkadaşlar? Baktığımızda sorumluluk değil mi? Katıldığımız gruplardaki sorumlulukları üstlenmemiz gerekir. Evet, cümlemizi sorumluluk ile tamamlıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla nokta nokta millete geçmiştir. Evet, sorumluluğu şöyle bir işaretleyelim, arada kalmasın. Ne millete geçmiştir arkadaşlar? Evet, baktığımızda egemenlik millete geçmiştir olacaktır. Buraya egemenlik ile tamamlayalım. Yedinci cümlemiz çocuk haklarına dair sözleşme nokta nokta tarafından kabul edilmiştir. Evet, Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Ben bunu da işaretleyelim. Birleşmiş Milletler. Evet, sekizinci cümlemiz Mustafa Kemal Atatürk milletin bağımsızlığını nasıl kazandığını nokta nokta adlı eserinde anlatmıştır. Evet, bu eserin adı arkadaşlar nedir? Nutuk'tur.
O zaman buraya nutuk ile tamamlayalım. Evet, kitap ismi olduğu için de arkadaşlar ilk harfini büyük yazdık. Bunlara dikkat edelim. Bakın burada ülke isimlerinin ilk harflerini büyük yazdık. Burada bir örgüt, Birleşmiş Milletler e, örgütü. Bunun da yine ilk harflerini büyük yazdık. Bunlara da yazarken dikkat edelim. Alışverişe çıkmadan önce bir alışveriş nokta nokta yapmalıyız. Alışveriş listesi yapmalıyız arkadaşlar. Evet. Son cümlemizdeyiz. Bir aileye ait gelir ve giderleri gösteren tabloya nokta nokta denir. Buna arkadaşlar ne denir? Aile bütçesi denir. Aile bütçesi yazıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, B bölümündeki boşluk doldurma sorularını cevapladık. Şimdi C bölümü ile devam edelim. Evet, ülkemizde karadan sınır komşusu olan beş devlet yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle doğudan başlayalım. Doğuda evet Azerbaycan var. Yazalım. Azerbaycan. Sonra ne var? Altta yine İran var. İran var. Irak var. Güneyde Suriye var. Evet, batıdan yazalım bir tane. Batıda ne vardı? Yunanistan ve Bulgaristan vardı. Bulgaristan yazalım. Yine aklımıza gelmesi açısından Yunanistan yazabiliriz. Kuzeyde e, Gürcistan yazabiliriz arkadaşlar. D bölümünde baktığımızda bağımsız Türk Cumhuriyetlerinden beş tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Bağımsız Türk Cumhuriyetlerinden beş tanesi. Evet. Ne vardı? Kırgızistan vardı. Kırgızistan. Evet. İkinciye Kazakistan yazalım. Üçüncüye Özbekistan yazalım. Evet. Dördüncüye ne yazalım arkadaşlar? Türkmenistan var. Türkmenistan yazalım. Ve sonuncuyu da Azerbaycan yazalım. Azerbaycan. Evet. D bölümünde Türk Cumhuriyetlerinde yazarak sorumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. E bölümü. Evet. Burada da arkadaşlar E bölümünde e, ne var? Eşleştirme var. E ve E bölümü eşleştirme, eşleştirme soruları var. Aşağıda verilen mesleklerin hangi alanlarda hizmet verdiğini eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Hemşire hangi alanda hizmet verir? Sağlık alanında hizmet verir. B ile eşleştirdik. Avukat adalet alanında hizmet verir. Terzi giyim alanında hizmet verir. E ile eşleştirdik. Polis güvenlik alanında hizmet verir. D ile eşleştirdik. Öğretmen eğitim alanında hizmet verir. E ile eşleştirdik. Ve bakalım aşağıdaki araçları ve kullanıldığı alanları eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Bakalım.
E, kombi, uçak, telefon, süpürge, ampul. Aydınlatma. Aydınlatma hangisidir arkadaşlar? Ampuldür. O zaman E ile eşleştirelim. Isınma. Isınma kombiydi değil mi? Kombi ile evlerimiz ısınıyor. A ile eşleştirdik. İletişim için ne kullanıyoruz? Uçak, telefon, süpürge, telefon kullanıyoruz. C ile eşleştirelim. Evet, ulaşım için ne kullanıyoruz? Uçak kullanıyoruz. B ile eşleştirelim. Temizlik için arkadaşlar süpürge kullanıyoruz. D ile eşleştirdik. Evet arkadaşlar, E ve F bölümündeki eşleştirme sorularını tamamladık. Şimdi çoktan seçmeli test sorularımız var arkadaşlar. Her soru beş puan değerinde. Birinci sorudan başlıyoruz. Türkiye'mizin hangi iki kıtada toprakları bulunmaktadır? A. Asya ve Avrupa, B. Afrika ve Amerika, C. Asya ve Antarktika, D. Avrupa ve Afrika. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin Asya ve Avrupa'da kıtalarında toprakları bulunmaktadır. Cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci soru. Yurdumuzun Asya kıtasındaki topraklarına ne ad verilir? Yurdumuzun Asya kıtasındaki topraklarına Trakya, Çukurova, Anadolu, Avrasya. Evet, ne adı verilir bunlara arkadaşlar? Anadolu adı verilir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi doğal kaynak değildir demiş arkadaşlar. Dikkat edelim, olumsuz bir soru. Su doğal kaynaktır arkadaşlar. Güneş doğal kaynaktır. Elektrik doğal kaynak değildir. Hava doğal kaynaktır. O zaman cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü soru. Erozyonu önlemek ve çölleşen ülke topraklarını yeşillendirmek amacıyla çalışan gönüllü sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? A. Eğitim Gönüllüleri Vakfı, B. Türk Eğitim Derneği, C. Lösemili Çocuklar Vakfı, D. Tema Vakfı. Arkadaşlar çölleşmeyi önlemek için ülke topraklarını yeşillendirmek amacıyla çalışan örgüt Tema Vakfı olacaktır. Cevabımız D seçeneği. Beşinci soru. Bir öğrenci aile bütçesine ne şekilde katkıda bulunur demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bir işte çalışarak katkı bulunamaz. Tutumlu davranarak katkı bulunabilir. Ailesinden hiçbir istekte bulunmayarak, bu olmaz arkadaşlar. Kırtasiye masrafı yapmayarak demiş. Evet, tutumlu davranarak ne yapabiliriz? Aile bütçesine katkıda bulunabiliriz. Altıncı soru, aşağıdaki ürünlerden hangisinin geri dönüşümü yapılamaz demiş arkadaşlar. Gazetenin geri dönüşümü yapılabilir arkadaşlar. Cam bardak geri dönüşümü yapılabilir. Bisküvi yenildiği zaman zaten artık arkadaşlar ortada herhangi bir şey kalmaz. Bisküvinin geri dönüşümü yapılamaz. Çelik tencere geri dönüşümü yapılabilir. Hangisinin yapılamaz? C seçeneği cevabımız. Evet, devam edelim. Yedinci sorudayız. Milli mücadele aşağıdaki olayların hangisi ile başlamıştır? A. Erzurum Kongresi'nin yapılmasıyla, B. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla, C. Sivas Kongresi'nin yapılmasıyla, D. T B M M'nin açılmasıyla. Evet, milli mücadele arkadaşlar Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla başlamıştır. Cevabımız B seçeneğidir.
Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi çocuğun ailede üstlenmesi gereken sorumluluklardan biri değildir? Yatağını toplamak sorumluluklarımızdan biridir arkadaşlar. Para kazanarak aile, para kazanarak aile bütçesine katkıda bulunmak hayır. Sofranın kurulması ve toplamasına yardım etmek, ailede alınan kararlara uymak. Evet, sorumluluklarımızdan değildir. Bu arkadaşlar B seçeneği olacaktır. Para kazanarak aile bütçesine katkıda bulunmak çocuğun ailede üstlenmesi gereken sorumluluklardan birisi değildir. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki devletlerden hangisi ülkemizin sınırı olan komşu devletlerden değildir demiş arkadaşlar. Komşu devletlerimizi yukarıda yazmıştık. Yunanistan, bunu söylemiştik arkadaşlar. Komşu devletimizdir. Suriye komşu devlettir. Bulgaristan komşu devlettir. Ancak Almanya komşu devlet değildir. Cevabımız C seçeneği. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarından biri değildir? Yaşama hakkı çocuk haklarından biridir arkadaşlar. Çalışma hakkı çocuk haklarından biri değildir. Bir isme sahip olma hakkı çocuk haklarındandır. Duygu ve düşüncelerini açıklama hakkı çocuk haklarından biridir. O zaman hangisi çocuk haklarından biri değildir? Cevabımız B seçeneği çalışma hakkı olacaktır. Evet arkadaşlar, on birinci ve son sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi Türk Cumhuriyetlerinden biri değildir? Yine Türkiye Cumhuriyetlerinin aşağı beş tanesini yazmıştık. Kazakistan vardı, Kırgızistan vardı, Gürcistan yoktur, ee, Özbekistan vardır. Arkadaşlar hangisi yoktur? Gürcistan yoktur. Gürcistan Türkiye Cumhuriyetlerinden birisi değildir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü sınıf sosyal bilgiler dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını sizler için cevapladık. Yeni eklediğimiz videolardan haberiniz olması için kanalımıza mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yazılı haftamız yavaş yavaş başlıyor. Yazılı sınavlarını, videolarını çekip kanalımızı yüklemeye devam ediyoruz. Her dersten ikişer, üçer tane örnek sınav soruları eklemeye çalışacağız. Yüksek puan almak için mutlaka kanalımızdaki videoları izleyiniz. Arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi de unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.